Evet, sevgili takipçilerim, bugün de Ayşegül Eskikaya, yaş kaç Ayşegül?
Eskikaya. 48.
48 yaşında. Ayşegül 28 gün önce bana gelmişti. Muayenesini yaptık. Su diyeti, ağır metal eliminasyon tedavisi, toksin temizleme tedavisi başladık. Ayşegül son bir yıl içerisinde şikayetler vardı özellikle. Bir hafta kadar süren kabızlık, değil mi?
Evet.
Kabızlık, geğirme, karın şişliği, 15 yıldır süren bir migren atakları, artı kemiklerde ağrı, ellerde uyuşma vardı.
Karın şişliği. Kemiklerimde ağrılar vardı.
Geldiğinde 66 kiloydu. Şimdi 28. gün, bugün diyetinin son günü. Kontrole geldi. Kendisini de dinleyelim. Evet, bir anlat bakalım. İlk geldiğin.
Şu an 61 kiloya indim. <laughs> İlk geldiğimde karın şişliğim vardı. Çok ciddi bir kabızlık yaşıyordum.
Evet.
Nefes almam zorlanıyordu ve girtim de çok fazlaydı.